Merhabalar arkadaşlar. DESEM Söyleşilerine hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Efendi Nasipoğlu, Dokuz Eylül Üniversitesi Fen Fakültesi Bilgisayar Bilimleri Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Dokuz Eylül Üniversitesi Endüstri dört sıfır Kurulu üyesiyim. Bugünkü bizim konuşmamız Yapay Zeka, Büyük Bilinç Devrimi başlıklı bir konuşma olacaktır. Konuşmanın içeriği hakkında kısaca size bilgiler vermek istersem, ilk önce endüstri devrimleri hakkında ben size kısa bilgi vereceğim. Sonra yapay zeka bu endüstri devrimlerinin sonunda Endüstri dört sıfırın devamı olarak ortaya çıkmış bir kavram olarak onunla ilgili bilgiler vereceğim. Sonra yapay zekanın kendisinin hangi evrimleri olduğu hakkında bilgiler vereceğim. Ne amaçla biz bu yapay zekanı kullanıyoruz, ne amaçla yapay zekalar oluştu ile ilgili biraz bilgiler verip sonra devamında yapay zekanın modellenmesiyle ilgili hangi yaklaşımlar mevcuttur? Yani yapay zekanın oluşturulmasında ne gibi e, bilimsel, matematiksel e, yaklaşımlar kullanıyoruz, onunla ilgili bilgiler vereceğim. Sonunda da yapay zeka uygulamaları ve son sözle ben bugünkü konuşmamı bitireceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce Endüstri dört sıfır bağlamında son zamanlar çok duyduğumuz böyle bir kavram vardır. Ee, zaten insanlık gelişimi süresince Endüstri dört sıfır dediğimize göre şu an dördüncü endüstri devrimidir. Bundan önce de üç tane endüstri devrimleri olmuştur. Burada ilk endüstri devrimi on sekizinci yüzyılın sonu ve on dokuzuncu yüzyılın başlangıcında olan bir devrimdir. Burada ilk defa mekanizasyon sürecine geçmiştir insanlık. Kendi üretiminde mekanizasyon araçlarını kullanmaya başlamıştır. Burada da buhar makineleri falan gibi yeni bir gelişimlerin doğrultusunda artık e, eski e, basit manufakturalar ortaya çıktı ve bunların devamında e, insanlığın artık üretim süreci çok hızla gelişmeye başladı. İkinci endüstri devrimi artık e, on dokuzuncu yüzyılın sonunda yirminci yüzyılın başlangıcında elektriğin keşfiyle ve otomobillerin keşfiyle başlamış bir endüstri devrimidir. Bu devrimde artık elektriğin keşfinde de kullanılarak insanlık çok daha hızlı üretim araçları geliştirmeye başladı ve bir atılım yaptı kendi gelişiminde. Sonra üçüncü endüstri devrimi olarak biz artık ellinci yılları falan öyle niteleyebiliriz. Artık bilgisayar teknolojilerinin ortaya çıkmasıyla beraber insanlık kendi üretim sürecinde başka bir evreye geçmiş bulunmaktadır. Yani bilgisayarların oluşumu artık üretimi de daha hızlı geliştirmeye başladı. Yeni teknolojiler ortaya çıktı. Uzay teknolojileri olsun, nükleer teknolojiler olsun vesaire gibi. Yani bunların hepsinde yönetiminde bilgisayarın olması olmazsa olmaz bir koşuldur. Yani bilgisayar olmazsa bu kadar gelişmiş teknolojileri çok hızla yönetmek insan açısından zor olabilir. Kısacası bilgisayarın gelişimi üçüncü endüstri devrimini tetikledi. Devamında artık bugünkü dördüncü endüstri devrimi dediğimiz kavram yirminci yüzyılın sonunda, yirmi birinci yüzyılın başlangıcında oluşmuş bir kavramdır. O da artık çok yaygın kullanılmaya başlamaktadır. Endüstri dört sıfır devriminin esas farklı yönü dijitalleşmedir. Yani önceki devrimlerden farklı olarak artık insanlar daha çok kendi üretiminde, kendi iletişiminde vesaire dijitalleşmenin daha ön plana çıkarmaya başladılar. Ayrıca internetin oluşumuyla bu tamamen farklı bir evreye geçti. Yani internetle artık burada zaman ve mekan neredeyse bağımsızlığı ortaya çıktı. İnsanlar artık belli bir mekanlara, belli bir yol kavramlarına bağlı kalmaksızın kendi üretimlerini, kendi iletişimlerini sürdürmeye başladılar. Yani artık bu Endüstri dört sıfır kavramında biliyorsunuz nesnelerin interneti, sonra ne bileyim birçok öyle kavramlar çıktı ortaya. Esas kavramlardan birisi de yapay zeka kavramıdır. Yani bu Endüstri dört sıfırın sonucunda ortaya çıkmış yapay zeka kavramının kendisi aslında kavram olarak daha önceler de vardı yapay zeka ama daha çok yaygınlaşması ve kullanıma başlanması bu Endüstri dört sıfır devrimiyle başladı. Şimdi kısaca biz yapay zekanın evrimleriyle ilgili bazı bilgileri ben vermek isterim. Yani aslında yapay zeka kavramı bin dokuz yüz elli senelerinde falan, elli altmış senelerinde böyle ortaya çıkmaya başladı. Burada bilgisayarların oluşumuyla zaten ortaya çıktı bu işlerde. O zamanlar hatta bu alanın adına cybernetics deniliyordu yani böyle. Cybernetics de artık bir sistemlerin fiziksel kullanımıyla değil de onların yönetimsel kullanımıyla, onların yönetilmesiyle ilgili çalışan bir bilim dalıdır böyle. O zamanlar hatta ilk ortaya çıkanda çok yaygınlaştı. Yani robotlar yani çok daha hızlı hayatımıza girecektir, yaygınlaşacaktır gibi böyle bir kanaat oluştu. Ama maalesef yani burada biraz inişli çıkışlı olmuştur yani bu yollar. Bir süre sonra görüldü ki çok o kadar da kolay değil yani böyle insanları bir robotun əvəzləməsi, insanın yerine geçmesi vesaire. Ona göre biraz düşüş yaşandı burada. Ama sonradan yeniden bu personal bilgisayarların, kişisel bilgisayarların yaygınlaşması ve bilgisayarların hesaplama güçlerinin çok daha artması ile ilgili Artık bir daha yeni bir dalga oluştu burada. Şimdi o zaman bunu böyle diyebiliriz. Yani bin dokuz yüz altmış elli altmış senelerinde falan bilgisayarlar sadece biz onlara verdiğimiz algoritmalar üzerinde bir şeyler yapabiliyorlardı, çalışabiliyorlardı. Yani bunun ismini sadece bir insanın yaptığını tekrarlıyorlar e, gibi öyle kısaca biz e, öyle adlandırabiliriz. Sonra ikinci evre e, yapay zekada bin dokuz yüz altmış ile iki bin on yılları arasında e, artık burada makine öğrenmesi yöntemlerinin gelişmesiyle, öne çıkmasıyla yapay zekada yeni bir e, gelişme yaşandı. E, burada da artık bilgisayarlar e, bizim kesin verdiğimiz algoritmalar bazında değil de verilerden kendileri öğrenebilecek kadar e, zeki algoritmalar geliştirebildiler yani. E, buna da makine öğrenmesi biz diyoruz. Sonra üçüncü evre iki bin on ve iki bin on sekizinci falan yıllar arasında böyle oluşmuş bir evredir. Burada ise artık son zamanlar hayatımıza giren derin öğrenme, deep learning kavramıyla e, yapay zeka daha da gelişmeye başladı. E, ondan sonra yani iki bin on sekizden sonraki e, evrimi de biz e, pekiştirmeli öğrenme, derin pekiştirmeli öğrenme olarak biz e, adlandırabiliriz bunu. Ondan sonrası da artık e, her biri ayrılıkta yapay zekaya sahip e, bir robot sürüsünün, öyle diyelim, yani o cür sistemlerin oluşturulması da artık e, bu e, günümüzdeki e, zamandan başlayarak birçok yerlerde artık böyle e, harbi sanayide vesaire gibi bu tür robotlar kullanılıyorlar artık son zamanlar. Yani böyle tek bir yapay zekaya malik robotlar değil de artık robotlar sürüsü, öyle diyelim, kendi kendilerini yönetebilen, kendilerine yol çizebilen, planlayabilen, baş kendilerine lider seçebilen vesaire gibi böyle bir sürü kavramı söz konusudur. Şimdi arkadaşlar burada yapay zekanın şimdi bildiğimiz gibi bunları bilim insanları bizler geliştiriyoruz eninde sonunda. Yapay zekanın algoritmalarını e, biz geliştiriyoruz şimdiye kadar. Ama şimdi yavaş yavaş yapay zekanın öne çıkan tarafı odur ki artık onlar kendileri kendi algoritmalarını geliştirmeye başlıyorlar. E, bu derin öğrenmeyle ilgili, sonra pekiştirmeli, derin pekiştirmeli öğrenmeyle ilgili bu cür yöntemler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi yapay zekanın prensipçe modellenmesinde, geliştirilmesinde yapay zeka sistemlerinin iki yaklaşım söz konusudur. Birinci yaklaşım odur ki kural tabanlı yöntemler. Yani biz kendi tecrübelerimizle, kendi bilgilerimizle belli bir kurallar kafamızda vardır. O kurallara göre biz hareket ediyoruz, kararlar veriyoruz ve bu kuralları biz e, robota, bilgisayara e, yerleştirsek artık bilgisayar da bizim gibi, bizim kurallar doğrultusunda hareket etmeye başlıyor. Bu kural tabanlı yaklaşımdır. Bir de verilerden çıkaram, çıkarmalı yaklaşım, öyle diyelim. Data driven yaklaşım dediğimiz yaklaşım. Burada ise verilerden Sistemin kendisi e, deneme yanılma yöntemleriyle öğrenerekten kendi algoritmalarını kendisi geliştirebiliyor. E, yani prensipçe bu verilerden geliştirme algoritmaları da e, denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme, yarı denetimli öğrenme, pekiştirmeli öğrenme gibi öyle çeşitli türler vardır bu algoritmalarında. Son zamanlar bu pekiştirmeli öğrenme türünden algoritmalar e, çok daha e, perspektifi daha iyi olan algoritmalar gibi gözüküyorlar. Şimdi burada bizim yapay zekanın e, bu iki yaklaşımda, mesela için e, algoritma bazlı, kural bazlı yaklaşımda çeşitli e, bilgiler, çeşitli e, bilim alanları öne çıkıyorlar. Mesela burada bulanık mantık dediğimiz bir alan. E, bunu kısaca yapay zekanın matematiği adlandırabiliriz. Yani yapay zekanın mantığı ve matematiği, bulanık mantığa dayalı e, bir sistemdir, böyle diyelim. E, sonra çeşitli isimlerini belki de duymuşuzdur. Genetik algoritmalar, evrimsel algoritmalar var, karınca algoritması vesaire gibi çeşitli bu tarzda algoritmalar vardır. Bunlar hepsi doğadan esinlenen türden algoritmalardır. Sonra e, deep learning dediğimiz o derin öğrenme kavramı da son zamanlar yapay zekanın bu kadar e, hızla gelişmesine neden oldu. E, derin öğrenme aslında e, yapay sinir ağları dediğimiz bir modellemenin daha ileri versiyonudur, öyle diyelim. Yapay sinir ağları insanın beyninin çalışma prensipini taklit ederek buna uygun matematik model oluşturuyor ve girdi ve çıktı verilerine göre o beyin nasıl öğrenerek kendi kendisini ayarlıyor. Modelimiz de o şekilde girdi ve çıktı verilerine göre kendi kendisini ayarlıyor. Zaman geçtikçe daha doğru kararlar vermeye başlıyor. Ee, normal makine öğrenmesi yöntemlerinde çok daha fazla katmanları olmayan yapay sinir ağları kullanılıyor. Ama derin öğrenme dediğimiz halde ise o da aslında bir yapay sinir ağıdır ama orada katman sayısı daha fazladır. Katmandaki düğüm sayısı daha fazladır, öyle diyelim. Yani daha karmaşık bir modeldir. Hatta son zamanlar yüzlerce, hatta binlerce katmanı olan ve binlerce, milyonlarca belki de nodları olan, düğümleri olan böyle bir yapay zeka modelleri oluşturulmuştur. Deep learning modelleri oluşturulmuştur ki buna Google'un var, I B M'in var, Microsoft'un var vesaire gibi, yani çeşitli büyük bilgisayarla alakalı olan kurumlar, kuruluşlar buna dikkat ayırıyorlar. Şimdi yapay zekanın e, böyle zaten e, son zamanlar bilimde de kendisi ayrı bir yer tutmaya başladı. Nasıl önceden bilimde matematiği, fiziği, kimyası, istatistiği falan gibi vardı. Son zamanlar yapay zekanın kendisi de ayrıca bir alan olmaya başladı. Çünkü artık dar bir alandan kendisi çok daha dallanmış bir alan haline dönüştü. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de de son zamanlar buna çok önem veriliyor. Hatta hükümet, Cumhurbaşkanlığı falan düzeyinde çok bunun ismi geçiyor. Bununla ilgili yeni çok uzmanların yetiştirilmesine gerek duyuluyor. Hatta son zamanlar yeni e, bölümler oluşturuldu. Bazı üniversitelerde, Hacettepe vesaire gibi üniversitede yapay zeka bölümleri oluşturuldu. Hatta biz de Dokuz Eylül Üniversitesi olarak iki bin dokuz yılında hatta Fen Fakültesi'nde Bilgisayar Bilimleri adında bir bölüm oluşturmuştuk. Yani bunu e, ileri görerekten, yani son zamanlar bu cür bilim dallarına çok ihtiyaç vardır. Bunu öne sürerekten biz e, yeni bir bölüm oluşturduk o zaman ve de esas bizim bölümün esas istikameti yapay zeka, makine öğrenmesi, bulanık mantık, optimizasyon vesaire gibi alanlarda esas çalışmalar ve yapmak ve öğrencileri yetiştirmekti yani. Arkadaşlar, yapay zeka derken yapay zekadan bizim beklentilerimiz nedir? Ne yapıyor yapay zeka? Yapay zekadan genel olarak amaçları nelerdir yapay zekanın? Mesela problem çözme, sonra bilginin gösterimi öyle diyelim, planlama, öğrenme gibi özellikler var yapay zekanın ve bunları yapay zekanın bizim yerimize daha hızlı, daha etkin şekilde bu işleri yapmasını yavaş yavaş istiyoruz biz yapay zekadan ve yapay zekaya bu cür görevler veriliyor son zamanlar. Biliyorsunuz hatta yapay zekanın gelişimi o kadar gelişti ki yani son zamanlar dünya satranç şampiyonası, dünya Go şampiyonluğu vesaire gibi yenecek kadar gelişmiş bir yapay zekaya sahip artık yani e, insanlık, yani bu kadar gelişmiş bir sistemler e, mevcuttur artık burada. E, yani arkadaşlar şimdi bu yapay zekanın e, bu gelişiminde şimdiye kadar bizler e, hep bu endüstri gelişimlerini biz söyledik, endüstri devrimlerini. Endüstri devrimleri şimdiye kadar hem insanların hep e, fiziksel tarafını geliştirmekle e, ilgilenen devrimler olmuştur. Mesela birinci devrimde nasıl buhar makineleri çıktı, insan gücünü artık makineye devretme başladı oradan. Ondan sonra ikinci devrimde elektriğin falan oluşmasıyla bu işler daha da genişledi, daha da hızlandı. Üçüncü devirde artık yavaş yavaş insanın fiziksel değil de zeka, beyin işlemlerini biz makinelere devretmeye başladık. Mesela çünkü üçüncü devrim artık bilgisayarlarla alakalı bir devrimdir ve burada insan düşüncelerini, insan hesaplamalarını artık biz makinelere devretmeye başladık. Dördüncü devirde, devrimde bunun devamında yine yapay zeka esas yer alan bu devrimde de artık insanlar önce daha çok ağırlıklı fiziksel işlerini makinelere devrediyorlardı. Ama şimdi ise artık insanlar kendi düşüncelerini, kendi hayal kurma becerilerini, kendi planlama becerilerini bilgisayarlara devretme aşamasına geldiler. Yapay zeka artık insanların e, fikri, akli, bilinç e, işlemlerini kendisi devralıp da yapabilecek kapasitede sistemlerdir.
Bu bakımdan bizim e, bu söyleşinin başlığında olduğu gibi de yapay zeka büyük bilinç devrimi adını öyle koyduk. Yani şimdiyene kadarki devrimler hepsi e, bir türlü fiziksel insanların fiziksel aktivitelerini geliştirmekle alakalı devrimlerdi. Ama bu devrim ise yapay zeka ile alakalı devrim ise insanın düşüncesini, hayalini, beynini değiştirecek bir devrimdir. Yani artık e, biraz burada işin e, bu tarafı var ki e, yani yapay zekanın bu kadar gelişimiyle ilgili nasıl olsa artık tüm fabrikalarımız falan bir sürü yerler robotlarla artık yönetilmeye başlıyor. E, artık sonra cyber fiziksel sistemler artık ortaya çıkmaya başlıyor ki bu sistemlerde hatta yavaş yavaş bu sistemlerin bir kısmı biyolojik olarak sistemlerden oluşuyor. Bir kısmı ise mesela varsayalım ki insanın beynine bir çip yerleştirmek gibi. Yani insanın hafızasını daha da güçlendirecek, bazı hesap kitabını daha da hızlı yapmaya destek verecek gibi böyle nasıl insanlar kendi fiziksel aktivitelerini, fiziksel imkanlarını geliştirmek için çeşitli fiziksel nesneler kullanıyorlar. Aynı zamanda düşüncel aktivitesini güçlendirmek için de bu cürlü bir şeyler olabilir. Yani eninde sonunda belki de bu işlerin sonu oraya, o tarafa gidiyor ki insanlar artık çiplerle e, implant şeklinde kendi imkanlarını daha da geliştirecekler. Hatta yani e, bu son zamanlar böyle xenobotlar denilen böyle bir şeyler var internette, ben de merak ettim, baktım ona. Yani insanlar kendisi kendi kendini artık çoğaltabilen öyle bir sistemler oluşmuş. Yani xenobotlar insanlar almışlar kurbağanın e, kalp e, hücreleriyle bir de deri dokularını bir araya getirmişler. Yani böyle ufak bir bir milimetre falan boyutunda öyle sistemler oluşturmuşlar. Bu sistemler kalp hücreleri kendi kendisine hareket ediyor böyle diyelim. Oradan doku da dışarıdan bir bilgiyi alabiliyor, yani sensör gibi davranabiliyor. Böylece sistem hem dışarıdan bir şeyler alıyor ve ona göre de hareket ederek de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle ufak sistemler oluşturmuşlar. Ve bu sistemler yavaş yavaş kendileri bir Pac-Man gibi, yani böyle çevrelerinde o cür şeyler yavaşça yiyerekten çoğalıyorlar. Yeni bir hücre çıkıyor, oradan yeni bir hücre çıkıyor gibi, yani bu cür ilginç son zamanlar öyle bir gelişmeler var. Kısacası artık yapay zeka sadece düşünceleri değil de kendi kendini çoğaltabilir de hale gelecek. Yani böyle gitse belki de bir yirmi otuz sene bundan sonra kendi kendini çoğaltabilecek öyle yapay zekalı robotlar da ortaya çıkmış olacaklardır. Yani kısacası arkadaşlar, yapay zekanın geleceği çok açıktır. Yani artık insanların e, çok işlerini yapay zekaya devredeceğiz. E, burada bir endişesi de var bunun. Yani yapay zekanın bu kadar gelişmesiyle ilgili işsizlik mi olacak acaba? Yani insanlar artık her şeyi bilgisayarla yapacaksa insanların hali ne olacak gibi. Ama bence burada çok korkmaya bir gerek yok. Nasıl mesela zamanında bir otomobil çıkanda yani e, sadece varsayalım ki bir atın nalıyla uğraşan kişilerin işi gitti.
Ama onun yanında yüzlerce yan sanayi çıktı otomobil için yani. Artık e, bazı insanlar da belki kendilerini artık değiştirmeli, biraz da daha böyle e, bilgisayarla alakalı işlerle daha ileride de belki öyle bir bölümlerin açılması, öyle gençlerin yetiştirilmesi daha önem arz ediyor. Yani o açıdan prensipçe genel bakışla e, bu sayısı azalmıyor yani. Daha da iş sayısı bence daha da çoğalacaktır. E, yani o açıdan da bir zarar yok. E, ama yani bir tartışmalı bir konu üzerine de ben bugünkü e, söyleşimi bitirmek isterdim. Yani bir son söz olarak ve de bunu düşünmemiz adına, tartışmamız adına belki de ileride. Yani burada şimdiyene kadar benim söylediğim gibi devrimlerin hepsinde insanlar kendi fiziksel imkanlarını e, makinelere devrettiler. Ama artık bu yapay zeka ile insanlar kendi düşüncelerini, hayallerini, planlama güçlerini de makineye devrediyorlar ve artık bu yapay zeka da bundan sonra insanların ona bir program yazmasına gerek kalmaksızın kendi programları kendileri üretebilecek öyle bir sistemler oluyorlar. Kısacası böyle giderse artık programı da kendileri yapacaklar. Şimdiyene kadar bizim hayallerimizi gerçekleştiren makineler şimdi hayalleri bile kendileri kuracaklar ve kendi kurdukları hayalleri gerçekleştirecekler. Yani burada biraz e, tuhaf bir durum da ortaya çıkabilir ki yani zaman geçtikçe bizden daha hızlı çalışabilen, daha zeki olan, daha belki de bu hastalıklara falan daha dayanıklı bir makineler ortaya çıkacak ve onlar kendi planlarını, programlarını bile kendileri yapabilecek. O zaman bu durumda acaba insanlığa ne kadar ihtiyaç kalacak, ne kadar artık bizi efendi gibi görecekler, bizim komutlarımızı zaman geçtikçe belki de artık yapmaz bir duruma gelirler mi? Bunu da zaman gösterecek arkadaşlar. Bugünlük benim söyleşim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun dikkatinize göre. Sağlıkla kalın.